Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçen infaz düzenlemesiyle Alaattin Çakıcı cezaevinden tahliye olmuştu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yeni infaz yasasını onaylamış ve resmi gazetede yayınlamıştı. İnfaz yasası ise Milliyetçi Hareket Partisi ve Adalet ve Kalkınma Partisi'nin oylarıyla onaylanmıştı. Bugünse Alaattin Çakıcı, Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'yi makamında ziyaret etti. Resmi Twitter hesabından ise Milliyetçi Hareket Partisi lideriyle fotoğraflarını paylaşıp şu açıklamalarda bulundu. Türk dünyasının ve Türk milletinin yaşayan efsanevi lideri, mensup olduğum camianın genel başkanı, değerli ağabeyimi genel merkezimizde ziyaret ettim. Kendilerine ve Türk milletine saygılarımla arz ederim. Alaattin Çakıcı.